O zaman bir önceki videonun neden gelmediğiyle alakalı toplu açıklama yapayım.
Evet.
Ben onu editledim ama editi yükleyemedim.
Neden?
Kanka uygulamada problem çıktı. O yüzden şimdi yeni videomuz şey, Y K S'ye bir hafta kala hayat.
dokuz gün.
Artık dokuz günde Y K S'de ilk iki bin nasıl yapılır? İzleyin.
Görün.
<laughs> Yapamadılar. Bak bak, sözel denemesi yirmi beş dakika, bak gör, bak bak A Y T sözel.
Kontrol etsene kanka, yapmışlar mı? Valla
A Y T sözel. Seni nasıl tokatlayacağım bak şimdi.
Oğlum A Y T sözeli ne yapayım ben? A Y T sözeli kanka, böyle siktir aşağı vallahi. Sayısalcı adamlarız oğlum, ne yapalım yani.
Bana ne bırakayım? yirmi beş dakikada A Y T sözel çözün kardeşim. Üç kuyulara gidiyoruz.
Günaydın. Bugün pazar. Y K S'ye yedi gün, altı gün, altı gün kaldı. Matematik çalışacağız. Matematik çalışacağız dediğim de yani konu tekrar videosu izleyeceğim. Bu kadar. <laughs> Ee, yaklaşık çarşamba belki perşembeye kadar ders çalışmaya devam etmeyi planlıyorum. Yani perşembe soru çözmeden sadece video tekrar yapıp bırakabilirim. Belki de çalışmam henüz. Henüz bilmiyorum. Ee, bakalım. Kahvemi içiyorum. Hava o kadar sıcak ki ders çalışmaya çıkmam lazım. Ama çok sıcak. <laughs> Odamı kararttık çünkü evin en sıcak odası benim odam. Ve yani cehennem gibi vantilatör alana kadar nasıl dayanacağıma dair hiçbir fikrim yok. O yüzden iki tane perde taktık. Biraz daha işe yaradı. Bugün kendimi iyi hissediyorum. Son iki gündür kendimi çok kötü hissediyordum. Bugün iyiyim. Güzel bir gün. İnşallah. Ders çalışma kombini. Hava çok sıcak olduğu için bu şortu giyeceğim. Ama kemerle giymeyi planlıyorum. Üstüme bu boyundan bağlamalı kırmızıyı giydim. Çok güzel duruyor. Bunun üstüne bunu almalı mıyım? Yani biraz daha kapatıyor ve böyle ayrı bir enerjisi var. Aslında kovboy botum olsa giyerdim. Ama şimdi bilemiyorum. Bence çok güzel. Yani yeleği istersem çıkarabilirim. Aksesuar takmayacağım çünkü sıcak havada aksesuar beni kaşındırıyor. Sırtıma güneş kremi sürer misin?
Tabii ki.
YouTube'a merhaba de.
<laughs>
Y K S'ye son bir hafta kalımı vloglama kararı aldım.
Evet, burada.
Bir haftada derece nasıl yapılır?
<laughs> Derece.
<laughs>
<laughs>
Bütün sene çalışmayıp bir haftada.
Ders çalışmaya başlayan o kız benim.
<laughs>
<laughs>
Hepinizi geçeceğim ben. Yanmamam lazım. Çöktüğüm. Bugün salı. Dün çekmedim, hiçbir şey yapmadım <laughs> çünkü. Um, bu şortu kombinleyeceğiz. Üstümdekiyle giymeyi planladım ama fazla basit. Ona çok basit dedikten sonra bununla karar kıldım. <laughs> Kemer takıp üstüme de bunu almayı planlıyorum. Dedemin benden daha stil sahibi olması sanki oluyor. Çanta olarak da bunu aldım. Omuz koparma garantili. Çünkü yani dokuz tane <laughs> test kitabı var. Biraz benim salaklığım da olabilir bu tabii ama bakalım.
Daha aramızda bu kadar şey ilerlemişken hala bana affetmenin böyle.
Sıcak. Alsancak'a gidiyoruz.
Evet, Poyraz. Gerginiz.
Halkapınar'dayız. Gergin.
Kimin kime gergin olduğumu biliyor. Adam yok.
Deneme üç. Bugün Perşembe, sınava iki gün var. Bugünü saymayın, bir var. Bir var. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Bütün hafta hiçbir şey yapmadım. Sen de anlat.
Cumartesi ve pazar günleri yatıp dinleneceğim. Liseyi bitirdik çok şükür. Çalışıyoruz, ekmek parası. Para kazanacağız, motor alacağız. Böyle.
Sonra motorla beni gezdireceksin değil mi?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hello. Saat dört değil. üç. <laughs> Bugün cuma. Yarın sınav var. Ve ben sabahtan beri hiçbir şey yapmadım. Odamı topladım. Piercinglerimi değiştirdim. Biraz uyumayı planlıyorum. Sonra da kalkıp bir şeyler yaparım. Bakalım. Benim tipimin kayıtlı peki şaka mı? Toprak yemek yiyecek. Sınavdan önce, evet. Sınavdan önce
Evet. Kutlama yapıyoruz.
<laughs> biz erken kutluyoruz, sonra bakalım.
Kutlayanlar.
Stres atmak lazım. Baştan kutlayalım. İyi başlayalım. <laughs> Yarın da sınava.
Sallaya sallaya hiç takılmadan, canımızı sıkmadan.
Sınavı döveceğim. Kalemle döveceğim. Dondurma yiyoruz. Neli aldık?
Krokanlı ve beyaz çikolatalı.
Ben de krokanlı ve vanilya aldım.
Günaydın YouTube. Uçuyor. Günaydın YouTube. Sınav sabahı saat sabah yedi. Geldik. Bekliyoruz.
Çok kalabalık.
Ana baba günü gibi. Gerginiz.
Değiliz ya.
Gerginim.
Gayet keyfimiz yerinde.
Derece yapacak bir saat var.
Gayet keyfimiz yerinde.
Tabii of.
E tabii. Ne olacak? Bundan sonra, yarından sonra mesela denize gitmek, şeylere, buz gibi sulara atlamak. Halim muazzam olmaz.
Atacağım kendimi. Boğulacağım. <laughs> Diye.
İstesen de boğulamazsın. <laughs>
Biraz gel. A Y T bekliyoruz.
Bugün de böyleyiz.
Bugün de böyleyiz.
Tişörtlü geldik. Elbise giymedik.
Bugün üşendik hazırlanmaya. Geldik. Dile gidiyoruz.
Derece yapacaklar. Hadi
Derece
Derece
bakalım.
yapacağız.
yapacağız.
Allah Boğaziçi bekle bizi.
Bir daha söyle. <laughs> Geliyoruz.
Dilden geliyoruz.
Dilden geliyor. Başka hiçbir yerden gelemedik. Dilden geleceğiz. Bitirdik.
Bitirmişler. Ben okumuyorum ama çok mutlular. Yaşasın özgürlük.
Yaşasın özgürlük. Kazandık. Uğur gel.
O da arkadan el sallıyor.
YouTube videosuna geldiniz mi? YouTube videosu. Gel.
Kazandık. Kazandık.
What is over?
War is over. Savaş bitti. Tarihe gömülmedik, tarih yazdık.
Tabağımız da burada.
Turşu tabağı. Alkol. Zeynep'le Y K S'siz ilk sabahımız. Nasıl hissediyorsun Zeynep?
Ee, when my stay, when my have stay, my kursak again.
Kendimi kafama çarpan süpürge gibi. <laughs> Bakın gökyüzü çok güzel. Bye bye. Bu video burada biter.